Rabbimiz Bakara suresi kırk beşinci ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyiniz. Sabrediniz. Yani değerli cemaatimiz, <coughs> eğer ki siz birbirinize yardım etmek istiyorsanız bu yardımınız iyilikle olması gerekiyor. Yani toplu bir şey yapmak istiyorsanız bu şey namaz olabilir. Ve namazda kendiniz sabır edeceğiniz gibi aynı şekilde ailenize de bu sabrı öğretmeniz gerekiyor. Rabbimiz diyor ki siz namazı kıldığınız gibi, namaza sabrettiğiniz gibi kendi ailenize de, eşinize, çocuklarınıza, kendi yani nafaka altı, nafakası altındaki olan tüm insanlara ne yapınız? Yani yakınlarınıza e, namazı emrediniz ve kendiniz de kılınız. Değerli cemaatimiz, ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. Bu namaz, yani ve inneha lekebiratun, namaz e, değerli cemaatimiz şeydir, ağırdır. Yani muhakkak e, çoğu insanlar üzerinde namaz kılmak ağır gelir. Yani namaz kılamıyor adam bir tembellikten dolayı. Ondan sonra ben şimdi abdest alacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Daha abdest aldıktan sonra e, gideceğim, namaz kılacağım. Yani kılmayan, öğrenmeyen, ondan sonra adet edinmeyen, alışkanlık haline getirmeyen kişi namaz çok ağırdır. Bu yüzden Rabbimiz diyor ki şüphesiz namaz nedir? Yani ağır gelir, illa ağır gelmez. Kime? Alel haşi'in. Yani Allah'a Allah'a karşı derin saygıda bulunanlar, Allah Allah'a karşı huşu içinde olanlara namaz ağır değildir. Değerli cemaatimiz, dikkat ediyor musunuz? Yani bir insan namazını huşu içinde kılıyorsa, namazının namazın içinde yani evdeki hesabı, dışarıdaki problemi çözme değil de yani muhteşem bir a, adaptasyon içerisinde namaza Allah'ı düşünüyorsa bu insana ne gelmez? Bu insana namaz ağır gelmez. Allah'tan korkan, Rabbini seven kişiye namaz ağır gelmez. Rabbim bizi Allah'tan korkan, namazını huşu içinde kılanlardan eylesin.
Evet.
Namazını huşu içinde kılan bir insan, o namaz ona ağır gelmez. Bir de şunu da ekleyelim değerli kardeşlerim, haram yiyen insan, <coughs> insanı, insana namaz ağır gelir. Yani bir insan etini haramla etlerse, o zaman lokması haram olursa bu kişinin değerli cemaatimiz ne olmaz? Namazı kendisi kendisine hiçbir lezzet olmaz ve o namazdan da hiçbir şey anlamaz. Bu şekilde Ayetimizi tamamlamış oluyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Sevmu salase sevmu selase eyyâmi min kulli şehrin savmu dehri kulli. Her aydan üç gün oruç tutmak diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her aydan üç gün oruç tutmak ne demektir? Tüm seneyi oruçlu tutmuş gibi bir sevap kazanıyor insanoğlu. Yani Müslüman her aydan, diyelim ki ayın başından, ayın ortasından veya ayın sonundan veya şunu yapsa bir insan Perşembe günleri, Perşembe günü veya pazartesi günleri oruç tutarsa Allah'ın izniyle değerli cemaatimiz bu insan bütün seneyi oruçla geçmiş gibi e, ne olur? Böyle bir sevap kazanır. Değerli cemaatimiz, bugünkü bir soru ve cevap kısmına gelirken de e, şuraya geldik. Rabbimiz, değerli cemaatimiz, Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'in özellikleri anlatılırken Kur'an-ı Kerim nedir? Yani e, Allah'ın indirmiş olduğu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem göndermiş olduğu bir kitaptır. Kutsal bir kitaptır ve Kur'an-ı Kerim hem manası hem lafzı nedir? Mana ve lafız olarak insanlara gönderilmiş bir kitaptır. Ve bu Allah'ın Cibril Aleyhisselam vasıtasıyla peygamberlere indirmiş özel bir kitaptır. Kerim bir kitaptır. Ve bereketi olan bir kitaptır değerli cemaatimiz. Biz bu Kur'an-ı Kerim'in lafızlarını okuduğumuz zaman mutlaka faydası vardır. Manasını bil veya bilme. Kur'an-ı Kerim Arapçadır. Biz Türkçe konuşuyoruz değil mi? Dillerimiz farklıdır. Kur'an-ı Kerim'in orijinal ibaresini okuyan insan mutlaka nedir? Sevap kazanıyor. Yani bunu biz şifa niyetiyle de okuyabiliriz. Biz onu ölülerimize okuyabiliriz. Mutlaka sevabı insanlara ne olur? Dokunur. Kur'an-ı Kerim tesir eder insanlara, Müslümanlara. Onu da dinlemek ve teveccüh etmek isteyenlere tabii. Bir de değerli cemaatimiz, Kur'an-ı Kerim bu lafız cihetiyledir. Bir de mana ciheti var. Asıl bizim sorumlu olduğumuz şey budur. Kur'an-ı Kerim, Rabbimiz bize kıyamet gününde siz Kur'an-ı Kerim'in manasına göre yaşa- yaşayabildiniz mi? Mesela ne diyoruz biz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ya Rabbi, ancak ve ancak sana ibadet ederiz ve senden yardım dileriz. Bunu söylediğimiz zaman tamam, burada o İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in laf, lafızıyla söylüyoruz. O lafız manaya delalet ediyor ama bizim asıl sorumlu olabileceğimiz kıyamette Rabbimiz bize bunu soracaktır. Siz gerçekten de Allah'a mı ibadet ettiniz? Siz gerçekten de Allah'tan mı yardım dilediniz? Bunu Allah mutlaka bize soracaktır. Yani biz ibadetlerimizi ancak Allah için, reklam için değil. Ondan sonra başkaları ne yapsın? Beğensin, e, iltifat etsin, teşekkür için, için değil. Biz Rabbimiz için namazı kılıyoruz. Diğer ibadetlerimizi bu şekilde kılıyoruz. Ve kimse de